Konnichiwa diyorum herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Overwatch videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Durumlarınız nasıl? Umarım bu karantina günlerinde dikkat ediyorsunuzdur kendinize. Delillerimiz indiriliyor. Ben de ekranı kırdım. Haberiniz yok mu? Var mı bilmiyorum ama Instagram'dan takip edenlerle çok konuştuk. Sizler de takip edebilirsiniz bu arada. Vallahi takip etmiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Takip edin. 52 vurduğum maçta maalesef ekranı kırdım. Discord adresimizde de ayrıyeten o video var. Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Kırık ekranlı Overwatch yapacağım. Zaten monitör değişecektim. Bir bahane arıyordum. Bu da bahanesi oldu diyebilirim. Hayattan konuştuğumuza göre artık şimdi Overwatch'umuzu yapalım. Bir bakalım bu arkadaşımız ne? Overwatch videosunu o kadar istiyorsunuz ki hem DC'den hem Instagram'dan. Ben de elimden geldiğince sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz diyelim. Biz nasıl inceliyoruz şüphelileri? Bütün detaylara dikkat ediyoruz. Suspect'imizin 20 pingi var. 17 kili, 2 asisti, 6 ölümü var. Karşı tarafta en yüksek vuran 10 vurmuş. CT'ler T'ler karşısında 3'e 9 mağlup durumdalar. Arkadaşımız T tarafında oynuyor. Takımını da bir tık taşıyor. 2 MVP'si var. Bir kere 3K yapmış. %47 HS oranımız var. %47 oranı makul bir değer. Yarı kili HS ile almış, yarısını almamış diyelim. KD oranı 2.83. Round başına verdiği ortalama hasar ise 137. Ortalamanın üstünde. Diyebileceğimiz başka bir şey yok. Bir kere 3K yapmış. 800K Dust 2. Hadi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz deyip başlayalım. Oy! O nasıl bir vuruştu lan? Şimdi bir bakalım. Mid'e doğru yönelmeyi düşündü. Mid şu an smoke'lu, flash'ını falan bıraktı short'a. Bir bakalım. Short'a çok temkinli giriyor. Şu an side içinde bir adam var. Side içine çıkmıyor. Çıkacak yavaştan. Side içine tutuyor aim'ini. What? Ney? Oğlum nasıl lan? Yani şimdi şu an side içini yakacak ama hayretler içerisindeyim. Side içini vurdu. Güzel bir spreydi. De doğru atladı. CT kontrol ediyor. Lower merdivende bekliyor birisi. Son CT, o da öldü. Valla kırık ekranla da en azından görebiliyorum yani. Aim cross'u görebiliyorum. <laughs> Garip biraz tabi. Flash'ını attı. Direkt temkinsiz memkinsiz çıkıyor lan. Normalde temkinli çıkarsın. Şu an niye temkinsiz çıktı? Arkadaşının önüne bir flash. Bomba attı arkadaşına. Evet, bir griefing'imiz var. Ondan bir report edeceğiz. Hey. Abo. Abo. <laughs> Şans canım şans. Oyuncu gözlüğü var. Smoke'un arkasını gösteren gözlük. Siz bilmiyorsunuz tabi. Güzel izliyor ha bak. Bir tane midde var bakalım. Aim hack olmayabilir. Şu anlık aim hack yok gibi, bakacağız ama. İzlememiz gerekiyor hepsini.
Kardeş. Aman. 3 tık yapıyor. Bakın AK'nin gücü adına yani 33 vuruyor. Çat çat çat. Bir kere de göğüs attınız mı? Tamam işte adam öldü. Şu an birebir kalmış durumdalar. Bir kişi T-Spawn'da. Arkadaşımız bombayı da droplamış. T-Spawn'dan bakalım bir karşılaşma olacak. Birisi ona bakıyordu derken öldü. Şu an short'a doğru ilerliyor. Oo, bombayı düşürdü. Short'taki diğer arkadaşı. Mid'de bir kişi agresif AWP oynuyor. Lower'a doğru açıldı ve öldü. Şimdi gene short'ta bekliyor abi. Prefire. Ya bunda bir şey yok ama zaten adamın wallhack olduğunu düşünüyorum ben. Yani öyle bir vuruş yoktu üstüne tutup. Ama birazdan belli olur zaten. Şu an 10'a 5 ikinci yarıya geçmiş durumlar. Arkadaşımız CT tarafında oynayacak ve savunan taraf olacak. Evet, aim kilitlendi bildiğin. Aim'i kilitleniyor ve kayıyor. Evet, tam beklediğim gibi. Burada da ikinci kanıtımızı görebiliyoruz. Daha temiz yani <laughs> Mevlana'ya göre ama kitlenip ve kaydığını söyleyebilirim. İki Overwatch yapmaya çalışacağım bir şeydi artık. Yani yapmaya çalışıyorum ama maalesef arkadaşlar çok beklediğim için artık bir saatten sonra benim de şevkim kaçıyor. Evet, bir prefire attı. Ama yani hemen hilecilerin kullandığı oy güzel prefire ha. Öyle bir vuruş yok zaten de. Aynen işte bu. Al işte. Al işte. <laughs> Neyse geçelim. Bu arada Flash'la da kör olduğu bir tarafta bu Overwatch'umuzu geçebiliriz artık. Evet, aim'i olduğunu gördük. Aim'i kilitleniyordu ve kayıyordu aynı sırada. Bu yüzden buna şüpheye yer bırakmayacak kadar bariz seçeneğini söyleyeceğiz. Görüş asistanı kaç kere smoke'tan vurduğunu ve prefire'larını gördünüz. Bu yüzden buna da yeterli delil diyoruz. Diğer dış destekler bir kere flash yedi. Flash yedikten sonra kötü de olsa arkanızı dönersiniz. Dönmediniz, adama eğim tutmazsınız. Bu konuda da bir yeterli delil diyeceğiz. Griefing arkadaşına bomba atmasıyla da ve bizim kararlarımızın çoğunda da Griefing'i işaretliyoruz. Şimdi Sambit verdik. Sambit verdik deyip yeni Overwatch'umuza geçelim. Hadi bakalım. Evet, ikinci şüphelimizdeyiz ve dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Delilleri indirdim. Inferno oynanıyor. T'ler CT'ler karşısında 14'e 8 galip durumdalar. Arkadaşımız CT tarafında oynuyor ve 23 kill, 2 asist, 16 ölümü var. 3 MVP'si var, 51 skoru var, 50 pingi var. Baktığımız zaman %73 HS oranına sahip. Bu adamı niye report ettiler? Kazanamadılar mı acaba diye düşünüyorum. Ya da kazansalar da hileli olduğunu düşündüler galiba. KD oranımız 1.43, averajımız 117. Arkadaşımız 4 kere 3K yapmış. İyiymiş. İyi oynayan bir şüpheliyle karşı karşıya olabiliriz. Deagle oynuyor. AWP'si var. Şimdi mid tarafına doğru yönelecek. Hadi bakalım. Kapıya bakıyor. Geri doğru çekildi hafif. Şu an library'de, kütüphaneden bakıyor. Balkona. Hala balkona bakmakta arkadaş.
Valla gayet de dümdüz duruyor. Hani bir şey göremezsek ya da hiç çatışmaya girmezse oyun bitene kadar kanıtımız yok ama bekleyeceğiz. Şu an bananaya doğru ilerliyor. Rotate attılar. Önce A'yı tutuyordu. Şu an bananaya doğru geçti. Bananaya bakıyor ama hiç düşmanla karşı karşıya mı gelmiyor acaba? Nedir? Şu an A tarafa doğru yöneldi. T'ler de A tarafa girmeye çalışacaklar. Hem balkona bir flash hem de muhtemelen mid tarafından girmeye çalışacaklar. İkili üçlü gruplar şeklinde diye düşünüyorum. A Apps'ten balkonaya bir kişi çıkıyor. Adam öldü. Şimdi karşı karşıya gelecekler. Bakalım. İlk prefire'ımız atılıyor mu? Balkondan atlayacaklar belli. Mid'de bomba düşmüş. Mid'e doğru geri yöneldiler. Şu an uzundan gelecekler. Uzuna ilk vuruşunu yaptı. İkinci vuruşunu yaptı. İkisini de kafaya attı. Nasıl lan? Adam eğmek. Nereye sıkıyor? Kafasına gidiyor. Garip. Evet, smoke'un içine bakıyor şu an. Karşı tarafın dikkat etmesi lazım bu durumda. Bir kişi Ruins'e doğru geçiyor. Bombayı kurdular. Ruins'e gelmekten vazgeçti. Evet abi. Adam wallhack. Ayrıyeten aimhack'i var. Olmadı ya. Ben bu adamdan çok ümitliydim. Hani hile değildir diye. Ama kime niyet kime kısmet. Evet, nade'ini falan attı. Ama round'u kazandılar. Ne hikmet. Şu an otosunu aldı abi. Banana'ya doğru bakıyor. Dur bakalım. Prefire güzel. Banana'dan yola doğru çıktı. Hadi bakalım. Baksana. Şimdi aşağı doğru galiba inecek. Kapıyı smokladılar. Balkon tarafından geçmeye çalışacaklar. Biri zaten içeride, onu biliyor abi. Yani otoyla bu kadar yakın durmazsın. Tek adam kaldı. O da T-Back Apps'e doğru ilerliyor. Hemen altında adamın, bilmiyor onun geldiğini falan. Ama bu biliyor, nereden biliyorsa. Muhtemelen bu maçı çevirdiler. Şimdi tekrardan A'ya döndü. Herhangi bir yer skalası yok arkadaşın. Şurada durayım, burada durayım diye ama. Oy. Oy. <laughs> Acımıyordu. My brother, my brother. Baba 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 baba. Biliyordu olduğunu ya. Ama çıkmadı tabi. Bu maçı çevireceksin hileci. Karşı tarafta hile var mı emin değilim ama yazık olmuş adamlara lan. 14'e kadar gelip eğer kaybediyorlarsa şey yapsalar aslında, bir anda herkes hızlı oynamaya çalışsalar ya da flash yedi ama kör olup olmadığı hakkında gram fikrim yok. Yani şu an temizleyecek muhtemelen bananayı. <laughs> Aynen böyle ya. Tekrardan A tarafa yöneldi. Mid taraftan gelen var. Pardon, rampadan bakanlar var daha doğrusu. Rampanın birini vurdular takımca. Second mid doluşacaklar galiba ve Apps'ten A'ya doğru gelmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi geliyor ilk arkadaşımız. Güzel güzel temizleme. Oy, hepsi headshot.
O da headshot. Bak nereye sıkıyor, nereye gidiyor ya. 4K da yapmaya başladı. 6 kere 3K yaptı. Bu 18 kill demek. Ve her roundda 3 kişi vurmuş yani. Şimdi mid'e doğru ilerliyor. Bakalım, yok. Yok, gitmeyecek, tamam. Aynı yerde durmaya devam ediyor. Şimdi burada karşı tarafın yapması gereken şey, bence ben olsam takıma derdim ki neydi alın abi? Aynı spotları atalım. Çünkü sonuçta 14-14 oyun. Bir yerden artık kurtarman lazım. Ama maalesef öyle bir şeye girişmiyorlar galiba. Yıllar geçti ama adam hala aynı spotta duruyor. Balkon altı var bir kişi. 2 vs 2 kaldılar. Evet. 2 vs 1 kaldılar. Muhtemelen alacak maçı satmamak için. Şimdi B'ye dönüyorlar. Hadi bakayım. Yani şimdi burada çok temkinsiz, bakalım abi. Yine arkalarında banana tarafa gidecek ki muhtemelen biz bu adamın gene burada hilesiyle oynadığını tekrardan anlamış olacağız diye düşünüyorum. Bakalım 2 vs 1'ler. Bak aynen bu. Aynen bu. İstediğim hareketler bunlar. Bir kişi de Dark'ta kafasını görüyor. Çok güzel. Smoke'unu attı. Smoke'un içinden vurdu İlkini. Diğer Ruins'te çözecek mecburi. Oğlum çözecek, oraya artık bir şeyler atman lazım senin ya. Hoş ne yapsın garibim adam da. Yani hileyle oyun kazanmak. Yani çok konuştum, daha da konuşmayacağım bu konular hakkında ya. Neyse. Prefire nice. Bu arada bizi hilecilerin neden izlediğini biliyor musunuz arkadaşlar? Beni bir hileci neden izler? Overwatch'larımı, ki öyle mesajlar alıyorum Instagram'dan falan. Overwatch'larda acaba Overwatch'a düşersek neler yapmamalıyız? Overwatch'a düşen hilecilerden birkaç tüyo kapmaya çalışırlar. Bunlar gibi mal olmamaya çalışırlar. Bu taktikleri kapmak için bizi izlerler diye düşünüyorum. Emin değilim ama. Evet. Oyun bitti galiba. 1 vs 2. 2 oto var. Evet, nice. Hadi lan. Oğlum alırsın lan. Yani 50 canım var ama. Tek headshot'ına bakar. Çıkar çıkmaz headshot atacağım. Ah be. Tüh be. Çok üzüldüm lan şu an. Ulan bari 15-15 biteydi ya. Her neyse. Bu hilecimiz de bu şekildeydi. Arkadaşlar oyun içinde hiç flash yiyip ya da bunny yapmadığını gördüğüm için buna yetersiz delil vereceğim ama görüş asistanının olduğunu gördük. Smoke'un içinden kaç kere vurdu, kaç kere adamın üzerine tuttu. Bunlar belliydi zaten. İlk zaten AWP vuruşunda nereye sıkıyordu? Kafasına gidiyordu. O yüzden aim hack'inin de olduğunu söylüyoruz. Other external, yani diğer dış destekler olduğunu düşünmüyorum. Griefing'den de işaretleyeceğimi söylemiştim. Olay bundan ibaret. Evet, kendinize çok iyi bakın. Umarım izlediğiniz Overwatch videosu hoşunuza gitmiştir. Overwatch serilerinin devamı için lütfen like atın çünkü daha şevkli oluyorum. Daha şevkli ve daha hızlı çekmeye çalışıyorum sizler için. Ve bundan sonra artık Overwatch'lar iki video şeklinde olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve konnichiwa.